Şarköy59 takipte kalın.
Şarköy59 kanalına abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Şarköy59 Hasan takipte kalmayı unutmayın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Normalde biz bugün bir bisiklet turu yapacaktık. Fakat Şarköy'de iskelede denizin bu kadar berrak ve dibinin net bir şekilde görüldüğünü görünce dayanamadım, bir video çekeyim istedim. Yani iskeleden bakınca denizin dibini her zaman görüyorsunuzdur da ben bu kadar net görüldüğünü ilk defa şahit oluyorum şu anda. Bir 10-15 dakikada şurada bir video çekeceğim sizler için. Bakalım şuralara. Evet. Şu çocukların atladığı yere doğru bir gideyim. Oraları falan bir çekeyim. Mükemmel ya. Bugün deniz o gerçekten çok güzel. Şaşırdım kaldım. Şaşırdım kaldım ya. Dibi görünüyor. Seyret ayna gibi. Şuradan itibaren çekeceğim burada adım adım. Adım adım çekeceğim arkadaş. Çok güzel. Dibini seyret ya. Uzun zamandır iskeleyi böyle görmüyorum. Daha önce de denk geldim fakat yakın zamanda hiç böyle Şarköy Denizi'ni görmedim. Eylül ayının sonlarındayız. Hatta Eylül ayı bitti ya, değil mi? Bitti. Vallahi günlerden de haberim yok. Bugün en ikisi. Ekim'in ikisi, evet. Ekim'e girdik.
Harika. Buradan bile net bir şekilde dibi görülüyor yani. Çıplak gözle daha farklı görülüyor tabii de. Şurada gümüş balıkları var sürü halinde. Her tarafı dökülüyor iskelenin. Ana şurada iki tane büyük kefal var. Kocaman kefal var hem de. İki tane. Ekrana da geldi galiba. Şurada da var. Ara ara büyük balık geliyor demek ki buralara. Evet. Net bir şekilde görülüyor. Böyle net berrak deniz Avşa'da falan görmüştüm var tabii. Erdek, Avşa oralarda. Şurada bakın iki tane yine büyük balık var. Peki az önce burada gördüğüm balıklar olabilir. Başka balık da olabilir. Bugün bir bisiklet turu yapacağız. Kirazlı. Oradan Çınarlı. Çınar'dan sonra Yayaköy. Yayaköy'den sonra Yörgüç. İstanbul yoluna çıkacağız oradan. İstanbul yoluna çıktıktan sonra Şarköy. Güzel bir tur olacak. Bu güzellikleri de kaçırmak istemedim açıkçası. Bir tık soğuk hava. Belki ilerleyen saatlerde denize giren de olabilir.
Bakın balıklara. Çok güzel ya. Harika. Birkaç da fotoğraf alacağım şuradan. Biraz ileriye gidelim. Balık sürüsünü görüyor musunuz? Pırıl pırıl bir deniz var bakın. Pırıl pırıl. Abartısız söylüyorum. Pırıl pırıl bir deniz var.
1917 yılında müdafaa hareketi sonunda ilk görev 1900 görev. Abi şimdi neyse ben gözüm görmedim. Ben zaten ya anlatılanları ya da ne bileyim sanki böyle o yıllarda
Buyurun. Belki sade olarak
ama Cumhurbaşkanı olarak bilgiler o zaman.
Bir dakika. Bir dakika. Olarak göstereceğiz. Ben şimdi ağaca danalar bile neye dayanarak? Yani o kadar
Harika.
şarköy iskelesi kaç yılında yapılmıştır? Nasıl? Bakalım. Şarköy iskelesi böyle. Bakalım böyle.
Arkadaşlar şarköy iskelesinin ne zaman yapıldığını tartışıyor.
Kaç
Hangi ay? Hangi ayda amanı vardır? Ve bir yazdır onun tarihini. Tolga'ya mı gittin? Tamam tamam. Tamam. Tamam o bana şey yap. Bunu ne zaman alacağız?
Ben diyorum ya, ben anlatmanı tezgah. Deniz hani o zamanlar oyuklara gelsin. O zaman deniz vardır oralarda. Doğru çekim anlatmaya başladım. Tabii. Ben onun 56'da oraya deniz ne oldu? Deniz çocukluğundan yapılır.
Ya icabında gel. Yedi besteleri olmaz. Meclis olmaz. O anlamda. Zaten
Evet arkadaşlar, bugün deniz gerçekten çok güzeldi. Videosunu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi mükemmel.
Cumhurbaşkanı olarak gidiyorlar. Beyaz Saçı da vardı işte. Onu particiler de karşılamış o zaman.